Arkadaşlar merhaba. E, turna avına geldik. Spinle, at çekile turna avlayacağız inşallah.
İnşallah.
Selim'i zaten daha önceden e, beraber jig avı yapmıştık.
Mersin'den evet.
Ben kadroya yeni katıldım.
E, Faruk abi de yeni katıldı aynen. E, o da daha ilk defa yani balığa çıkacak. İlk defa e, inşallah balık tutacak.
İnşallah.
E, bakalım e, inşallah güzel balıklarla görüşmek dileğiyle. Hepinize rastgele. Evet, akümüz bitik. Ölmüş akü. Çok çabuk küreye geçtik. Gidiyoruz bakalım. Çalışıyorlar.
Kondisyonluyuz.
Aynen, ekip çalışıyor. Biraz ses çıkartıyorsun, çok ses çıkartıyorsun diye kızıyorlar bana kürekler ama çok sesli çekiyormuşuz. Karşı kıyıya mı gideyim? Ha?
Ne?
Karşı kıyıya gideyim mi sazlıklar?
Git karşıya git abi ya.
Da şu araya yetiştiremem mi? Sol köşeye.
Bir çekme istersen İsmail.
Yok, benimle bir işiniz yok sizin.
Hareket halinde.
Yapar o ya balıkçı adam ya.
Şerefsiz İsmail.
Şöyle sen kurtarırsın. Küreğin ucunu, küreğin, küreğin, küreğin ucunu uzatırım.
Kurtarmana gerek yokmuş. Şuraya sapını yollarım ben.
<laughs>
Şu tutayım ben yani.
Niye böyle sesli geldi lan? Ya ben şunu alırken katilci diyeyim rengisin diye aldım. Niye aldım ya?
Bu senin katilcinin rengiyle alakası yok ki.
Yok değil mi? O biraz daha şey. Bu mavi. Yoksa ona yakın olsaydı İsmail.
Hmm.
Ondan alacak.
Selim karaya vuracağız Selim. Selim.
Evet. Bak İsmail.
Bu çocuk da arkadaş.
Bak tekneye.
Verdik dümeni de.
Kaptanımız sen değil misin?
Dur Faruk abi.
Siz oltalarınıza sahip çıkın da ben tekneye sahip çıkarım.
Aha aldım.
Aldın mı?
Aldım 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 aldım.
Hadi bakalım. Kameraya.
Kepçe. Selim kepçe ayarlı. Kamera açık olması lazım. Geliyor. Evet, şimdi güzel bir turna aldık. Geliyor bakalım. Selim kepçe ayarla.
Hadi heyecan yaptım.
Hop.
Ne tarafta?
Geliyor. Arkadayım.
Hadi.
Kamera açık değil mi Faruk?
Açık açık.
Tamam. Selim soldan soldan getiriyor.
Of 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 çok güzel.
Hadi bakalım. Bekle yukarıdayken.
Güzel bir boy. Gel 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 gel. Gel.
Hop dur bekle.
Olmadı.
Dur şeylere girdi ha. Hop.
Hmm, çek çek çek.
Getir yukarıdayken. Tamam.
Evet güzel bir boy.
Fena değil.
Güzel güzel. Oturduğum yer ıslandı ya İsmail. Neyse. Bu güzelliği. İyi.
İpi balım Selim. Şöyle şu tarafı bana doğru gönder de.
Al sen hallet hadi.
Oy.
Güzel güzel.
Şu suyunu bir atsın iyice.
Maşallah.
Evet. Şöyle hatta.
İsmail ıslatma o kadar çok fazla ya.
Islatmayayım mı? Bakayım şu kepçeyi.
Of of şöyle.
Balığımızı gösterelim şöyle. Rahatlıkla kırk santimin üzerinde.
Ellinin de üzerinde.
Hop. Yavaş devirli sarıyoruz. Çok hızlı değil. Ara ara bekletip dibe inmesini de bekleyebiliriz. Evet, şimdi bir balık aldım. Geliyor. Kepçeyi hazırla senin.
Ben çok
Evet, ikinci balığımız geliyor inşallah.
Ne taraftasın İsmail?
Soldayım senin. Bu taraftan. İnerken dibe inmesini bekliyordum.
Oo, diğerinin
Hmm.
Of.
Of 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 of.
Getir. Daldır Selim, daldır daldır. Oh be.
Evet.
Bu daha büyük. Değil mi?
İsmail bu üçe yakın.
<laughs> Hiç yaklaştık mı? İyi
üçe yakın.
iki dokuz yüz elli.
hadi bakalım. <laughs> Yok yok.
Ama olmadı. üç olacak.
Hiç alacak. Tamam.
Yavaş.
Evet.
Aman.
Vallahi. Benim tamam.
Kurtardı İsmail bu zaten kendini.
Kurtardı mı?
Bakın ya yok da. Abi
Tamam.
Da yutmuş ama.
bayağı da şey gelmiş. Yutmuş.
Dur Selim, bir sineye takıldım dur.
Dur.
Ah, tamam.
Nerede insan nereye atıyoruz?
Tam şura Faruk abi. Tam gözüme kestiriyordum zaten. Benim aklımdan geçen oraydı diyordum ya.
Çok yakın ya gitti.
Tamam. Güzel. Balık güzel.
Aynen aynen güzel İsmail.
Böyle baktığımız zaman yirmi
Maşallah.
altmış santim var.
bir, kırk iki, altmış üç. Yani gerisini siz hesaplayın.
altmışın üzerinde.
Şey, bunun şey de mi çıktı abi ucundaki?
Hop.
Anca çıktı mı?
Ne? Yo, ucundaydı sanki.
Şunda yoktu. Öbüründe mi kaldı ki acaba? Yok. Bunda da yok. Düştü mü ki burada da? Abi şurada.
Bakalım. Ben, ben de takayım, eğer bana da buna gelirse sen, sen de değiştir.
Ben de değişti. Demek ki selamet onda deriz.
Biraz büyük gelecek ama yapacak bir şey yok Faruk abi.
Ne büyük gelecek?
Kanca. Kancası büyük mü?
Ben bunu buraya zar zorla taktım.
Evet, al. Yapacak bir şey yok. Biraz büyük oldu ama.
Telefon çalıyor.
Selim bak. Selim şu kadar şuralar, şuralara çalışsana. Şu araya.
Ben de siz attınız ya dolanmasın diye ben bir ya böyle çalıştım.
Ş ha? Ama daha kıyıya yakın atarsan ben senin bir üstüne atarım. Biraz ortalara doğru değil de kıyıya yakın at. Zaten kıyıya yakın atman daha iyi senin için. Ya arkadaş. Bir atamadım şuraya da. Heh. İstediğim yere gitti vallahi, tam istediğim yer.
Aha. Mı? Yok.
Ah, evet.
Aha aldım. Evet. Geliyor.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım. Kepçe.
Üçüncü balığını aldı.
Evet. Üçüncü balığımız da geliyor. Bu biraz büyük gibi.
Yani çek ayağını. Getir bir tane.
Getireyim seni. Getireyim. Küçük bu arada, daha küçük. Küçük küçük bu hafif.
Hmm.
Evet, biraz küçük gibi bu.
O güzel.
Fena değil gibi.
Aynen.
Ha. Hop.
Kepçe lan.
Güzel.
Güzel güzel.
Güzel.
Hadi bakalım. Üçüncü balığımızı da aldık. İyi iyi gidiyoruz. <laughs>
Boy güzel.
Demek keramet yemde değil, balıkçıdaymış.
Biraz attığın yerde. Tam istediğim yere attım dedim. Balık geldi. Ne oldu Farha?
Aldım.
Aha deyince dedim herhalde.
Alabileceğini tahmin edemedim.
Evet, şöyle balığımızı da gösterelim. Gayet güzel boy bir turna.
Altı dokuz tane var.
Hı.
Şu an.
Selim. Balık.
Aldım.
Kaldı. Geliyor geliyor.
Kepçe döndü.
Aldım abi, ben alayım. Al. Getir İsmail tabii.
Oo, bu biraz büyük daha. Kayı açtın ya.
Güzel güzel. Kamera açık olması lazım, açık.
Şapırdama bak. Şapırdama.
Ay, şapırdama şupurdama.
Etraftan duyacak anne.
Getir. Çek şöyle az gel.
İsmail dördüncü balık.
Dördüncüyü de aldık.
Var.
Tebrikler.
Bir kıtka etmeyecek la Selim.
He?
Kıtka etmeyecek diyorum. Nasıl yapacak?
Yeter İsmail, çift çift bağlarız ya.
Neyse bu çift çift bağlarız ha. <laughs>
Daha biz tutmaya başlamadık.
Tamam.
Bizimkileri sen botuna sığdıramayacaksın, onu düşün.
Neyse siz de birer tane şey yapın da. Bir dahakine kıtka birer de siz alın da. Benim kıtka olsun.
Doğru diyor. Öyle yapalım.
Kıtkaları ayıralım. Ah. Sen dönene kadar.
Ben dönmeyecektim ki, geri geri gidecektim.
Şimdi pek üşengeçmişsin. Lan turnalar. Küreklerine vurmayayım size. Kuzular.
Ne yaptınız lan? Ne yaptınız lan? Şu iyi, şu İsmail.
Ee, denesi iyi etti canım.
Aha bak şu iyi. Aha aha.
İsmail şöyle yem ver biraz.
Aha aldım.
Aha aldı vallahi.
Gel kepçeyi gel.
Çekiyor mu?
Of of of, çok büyük İsmail.
Of hemen burada. Çok iyi.
Çok büyük İsmail.
Dur Selim dur. Acele etme dur, sakin sakin.
Of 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 of.
Sakin sakin, büyük gibi ha.
Büyük büyük.
Aynen.
Oo.
Selim iyi büyük gibi.
Yer değiştirelim mi İsmail?
Gel Faruk abi geç.
Güzel güzel.
Güzel güzel o Selim. Güzel balık.
Oo.
Çok güzel balık. Kaldır yukarı doğru.
Getir getir.
Tamam acele yok.
Oo.
Sakin o balık bizde. Sakin gitsin bırak.
Tabi tabi. Balık bizde.
Sakin. Kaldır şöyle yukarı doğru balığı.
Vay maşallah. Of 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 of.
Ah, Allah çok iyi lan.
Kepçeye sığmıyor kepçeye.
Hadi güzel balık ha. Vallahi güzel balık. Dur aç komple şey aç şurayı aç.
Kepçeye sığmadı İsmail.
Dur ben bir şöyle oturayım. Sen çalış orada Faruk abi.
Çalış.
No alttan kendi kendine ığıl ığıl gelirken herhalde yapıştı değil mi?
He ben hafif hafif sallıyordum.
Değil motorun arkasında.
Balıklar, <laughs> balıklarla oynuyordum ya.
<laughs>
<laughs>
İyi iyi güzel oldu.
Güzel güzel. Vay maşallah. Vay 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 vay. Gel tut İsmail. Heh.
Vallahi bu hakikaten büyük.
Şey nerede? Pense nerede İsmail?
Senin kilosuna bakmaya çalışıyorum da. Dedim iki kilo.
İki mi?
iki diyor.
Üçe yaklaştık ha.
Bakayım bir. ikiyi geçiyor.
Geçiyor mu? Geçer geçer.
Geçiyor. Dur. Bakayım hatta tam.
İyi maşallah.
iki dört. Ha, direkt dört oluyormuş da. iki buçuğu falan var bunun. Ya iki buçuk.
Var değil mi?
iki iki yüz falan yani. iki iki yüz iki üç yüz var.
Hmm. Heh, çek onu.
Sıfırladı mıydın?
Evet, fırladım.
Tamam.
Kaç?
Kaç? Bırak. Yine. Ha, şuradan tutacağız. Evet, doğru.
Hmm.
Evet, iki altmış, iki elli beşte sabitledi.
İki. Hmm.
Evet. iki kilo elli beş gram.
İyi güzel.
Güzel. Çok güzel bir turna. Tamam. Bir şeye değmedik. Aynen. Onu bir kaldır güzelce. Şu benim öbür şey nerede senin? Ağzına geçirdim.
Bilmiyorum ki şey elimdeydi ya.
Şu yok, pense değil diğeri.
Nereye koydum? Ne yapacaksın İsmail onu?
Ya şunu hah, buradaymış lan.
Ha burada.
Neyse ağzına takacaktım da gerek kalmadı.
Çıktı mı abi senin olta?
Tabii.
Ha.
Tamam. Tamam.
İsmail kürekle tutsana.
Tamam.
Hı.
Balıklarda
Dur İsmail.
biraz daha aldık.
Oltamı biraz kaldırmamız lazım.
Sen çıkardın mı oltanı? Tamam. Aha tuttu.
Dur.
Evet Faruk abi çekiyordu, gördüm balığı. Balığın parladığını gördüm.
Parladı da kurtuldu.
Ee, gitti ya tüh. Ya hadi çalışın şurada biraz da. Kapat senin motorda. Gördün mü sen de balığı?
Yok ben görmedim.
Ya gördüm parladı.
Ben gördüm, parladı balık.
Vurmadı mı hiç?
Vurdu vurdu, oltasında takıldı.
Ha.
Ağzının ucundaydı herhalde. Tasmayı vurunca balık kurtuldu.
Tüh.
Evet, avımızı sonlandırdık. Ee, şimdi mangalımızı yakacağız. Erken sonlandırdık. Saat bir, bir gibi sonlandırdık. Ee, mangalımızı yakacağız. Ondan sonra da e, yola gideceğiz. Çalışacak arkadaşlar var. Ee, şöyle balıklarımızı göstereyim. Tuttuğumuz balıkları. Şöyle balıklarımız burada.
Evet. Evet. Hepinize rastgele.